Merhaba arkadaşlar. Bu 5. yayınımız. Bugün size Beyaz Zambaklar Ülkesinde adlı kitabı tanıtacağım. Burası Işık ve Gölge Okuma Evi. Ben Mehmet Sinan Gür. Size kitabı göstereyim. Evet. Bu çok özel bir kitap. Bunun üzerinde bir kırmızı şerit var. Şunu bir daha göstereyim. Bu Atatürk'ün okulların müfredatına konmasını istediği bir kitap. Burada bu kitap Finlandiya'dan söz ediyor. Yani baştan aşağı Finlandiya'yı anlatıyor. Fakat içinden belki çıkaracağımız bazı dersler vardır. Bir ülke nasıl yerlerde sürünürken azimle, çabayla nasıl dünyanın tepelerine çıkar? Evet, bugün biliyoruz ki Finlandiya çok iyi bir durumda. Eğitimde büyük atılımlar yaptı. Bir numara, yani dünyanın bir numarası. Fakat buraya nasıl geldi? Önemli olan o. Acaba yani başından beri iyi miydi yoksa bizimle benzer bir takım şeyleri var mıydı diye düşünmek lazım. Bu kitabı Grigori Petrov adında bir Rus yazmış. Bu adam 20. yüzyıl başlarında yaşamış. Hem Çar'a hem Bolşeviklere karşı. Yani tam o dönemlerde yaşamış bir adam. Kitabında anlattığı kişi Johann Wilhelm Snellman denen bir Finli. Bu adam 1806 doğumlu. O zamandan bu yana, yani 19. yüzyılın Finlandiya'sını anlatıyor aslında. Finlandiya'nın kısaca geçmişine bir bakarsak eğer, 1809'a kadar Finlandiya Rusya'nın İsveç'in sömürgesi durumundaymış. 1809'da Rusya İsveç'le savaşarak Finlandiya'yı almış. Oradan sonra Finlandiya özerk bir cumhuriyet olmuş. İlk parasını 1865 yılında çıkarmış.
Ve Aralık 1917'de bağımsızlığını kazanmış. Bu tarih Rusya'da Ekim devrimi, Sovyet devriminden 2 ay sonrasıdır. Ve Finlandiya bağımsızlığını Rusya'yla ve aynı zamanda Sovyetlerle savaşarak, daha sonra Sovyet olanlarla savaşarak kazanmış. Ondan sonra 1818'de, 1940'ta ve 1944'te Dünya Savaşı sırası, İkinci Dünya Savaşı sırasında Sovyetlerle bir daha savaşmış, bağımsızlığını korumuş. Bu arada sanayileşmiş fakat ilişkilerini hep Sovyetler Birliği ile devam ettirmiş. 1990'da Sovyetler yıkılıp dağılınca bir durgunluk olmuş. 95'te Avrupa Birliği'ne girmiş ve 2003'te Euro para birimini kabul etmiş. Bu kısaca Finlandiya'nın tarihinin özeti bu. Ama acaba Finlandiya eskiden beri iyi durumda mıydı? İşte o birazcık öyle değil gibi görünüyor. Finlandiya'yı bu hale getiren bir grup aydın, bütün aydınlar değil yani bütün Finlandiya değil, bir grup aynı aydın bu Finlandiya'nın bu hale gelmesini sağlamışlar. 1830 yılında Cumartesi Derneği diye bir dernek toplantılara başlamış. Bir dernek kurulmuş. Burada bilim adamları, değerli bilim adamları faaliyet göstermişler. 1831'de Finlandiya Edebiyat Topluluğu kurulmuş. Ve ilk iş olarak yani ne demiştik? Şeyden sonra daha Rusya egemenliği sırasında 1831'de Fin edebiyatını geliştirmeye başlamışlar. Ve burası aslında çok önemli. Başlangıç olarak edebiyattan başlamışlar. Şimdi fazla uzatmadan size bu kitaptan birkaç sayfa işaretledim. Onları okuyacağım ve bitireceğim.
Yalnız şunu bir daha söylemek istiyorum. Bu kitap tümüyle Finlandiya için yazılmış bir kitap. Ve buradaki sözlerin hepsi de Finlandiya için söylenmiş. Evet. Sayfa 60'tan. İsviçre peyniri sadece dağlardaki otlarla beslenen, Hollanda peyniri ise bu ülkenin zengin meralarında otlayan ineklerin sütünden elde edilmektedir. Bu peynirler üretildikleri ülkelerin raihası özüdür. Bununla bir şey kastetmek istiyor ve oraya geliyoruz şimdi. Napolyon Fransa'da doğabilirdi. Fakat barışsever Çin'de bir Napolyon dünyaya gelemezdi. İngiltere doğanın temel kanunu olan yaşam mücadelesi öğretisinin yaratıcısı Darwin'i, Rusya ise kötülükle mücadele edilmemesi gerektiğini fikrini savunan Lev Tolstoy'u yetiştirdi. Başka türlü de olamazdı. Her zaman ve her yerde böyledir. Almanya'yı Dünya Savaşı'na sokan etken 2. Wilhelm değildi. Bu tabi birinci savaştan söz ediyor. Bunun nedeni Almanya'nın kaba ve vahşi ruhunun Bismarck, Wilhelm, Hindenburg ve Rohrbach gibi şahsiyetlerle tecelli etmesiydi. Roma'yı Neronlar, Karakallalar ve Commoduslar dağıtmadı. Aksine uzun ve yıkıcı savaşlar nedeniyle ruhu cılızlaşmış, maneviyat yoksunu Roma halkı, ahlak yoksunu tiranları ve cellatları iktidarın zirvesine çıkardı. Her konuda ihtiraslı olan İspanya tarihe Loyola'lı ve Engizisyon'u hediye ederken Almanya bir taraftan Kant'ı, diğer taraftan ise Krupp'u yetiştirdi. Her halkın içinden hem büyük şahsiyetler hem de aşağılık insanlar çıkabilmektedir. Bunlardan hangisinin iktidara geleceğini belirleyen temel etken halk kitlelerine hakim olan ruh halidir. Halkın sahip olduğu değerler nelerdir? Zekası, iradesi ve vicdanı gelişmekte midir yoksa zehirli otlar sarmış gibi çürüyerek yok mu olmaktadır? Veya zavallı, utanç verici bir mevcudiyet için mi sarf edilmektedir? Burada hepimizin hayatı ve çalışmaları sorgulanmaktadır aslında. Kendi ülkemizde ne işle meşgulüz? Halkımızın kaderinde nasıl bir rol üstleniyoruz? Evet. Birinci okumak istediğim yer burasıydı. Şimdi ikincisine geçiyorum. Sayfa 148.
Aydın kesimin halk için çok gerekli olduğunu kendi tecrübemden biliyorum. Bu nedenle cesaretimi toplayarak siz aydınlara şunları ifade etmek istiyorum. Birikimli ve aydın kişiler olmanız sizin için bir imtiyaz ve ayrıcalık gerekçesi olamaz. Hakimiyet, şan ve şöhret, şan, şöhret ve kaygısız refah dolu bir hayata sahip olma hakkı da vermez. Aydın olmak sizler için bir vazife, ifa etmeniz gereken bir hizmettir. Sizin göreviniz bir mum gibi yanarak halkı aydınlatmaktır. Mumu yaktıktan sonra fanus altında tutmazlar. Etrafa daha fazla ışık saçması için yüksek bir şamdana yerleştirirler. Sizler değerli öğretmenlerim, ülkemizi her zaman aydınlattınız ve bugün de halkımızdan ışığınızı esirgemiyorsunuz. Burada Sinilman öğretmenlere konuşuyor. Fakat yüzlerce ve binlerce sözde aydın, halkı oluşturan milyonların karanlıktan kurtulması için bir şeyler yapıyor mu? Bilgi ve zekanın kutsal alevi ile yanarak kendi haklarını aydınlatıyor mu? Halkın eğitimli üst kesimleri alt tabakayı küçümser ve şöyle der: Halk cahil, kaba, ayyaş ve tembeldir. Ayrıca açgözlü, pis, yalancı ve kıskançtır. Halk dediğin milyon tane başı olan bir hayvandır. Özgür bırakılmaması gereken vahşi bir yaratıktır. Doğrusunu bilmek isterseniz bu söylenenin %90'ı hatta %95'i gerçektir. Peki bunun suçlusu kimdir? Bakımsız, terk edilmiş boş, boş arazilerde ne gül, ne elma, ne de patates yetişebilir. Oralarda en fazla ısırgan otu, deve dikeni ve pıtrak biter. Halk kitlelerinin beyni ve kalbi de böyledir. Halk etrafında kimi görüyor? Kendisine nasıl davranılıyor? Kendisini zihinsel ve manevi açıdan kim ve nasıl yetiştiriyor? Sözde kültürlü insanlar üniversite eğitimini tamamladıktan sonra da bulundukları her yerde kitaplar, resimler, müzik, konferanslar, tiyatro, dergiler, sanat ve dünyanın önemli yazarları, kulüpler, toplantılar ve sergilerle iç içe yaşarlar. Bu anlamda halk kitlelerine ne sunuluyor peki? En iyi halde halk okulunda 2-3 yıllık En fazla 5 yıllık bir eğitim, başka bir şey yok. Bu eğitim sırasında yeteneksiz okul memurları tarafından yazılmış sıkıcı ve işe yaramaz ders kitapları okutuluyor. Çocuklarda bilgiye ulaşma arzusu uyanmadan yok oluyor. Duygu ve düşünceleri gelişmiyor. Çoğu zaman hem kitaplara hem de her türlü düşünsel çalışmaya olan ilgi yok ediliyor. Daha doğrusu okul yıllarının ardından ne olacak? Halkı oluşturan milyonlarca insan kendi kaderine terk ediliyor. Onlar için kimse bir şey yazmıyor, söylemiyor. Edebiyat, tiyatro, bilim, sergiler, konserler, konferanslar halk için değil. Günümüzün okumuş insanları da halk kitlelerini kastederek nefretle şunu söylüyor. Lanet olsun bu halka. Halk her konuda cahil, zeka gerektiren işlerde ise sağır ve kör. Kendisini, midesi, cebi ve içtiği vodkadan başka hiçbir şey ilgilendirmiyor. Evet, o zaman da Finlandiya'da, Rusya'da olduğu gibi vodka içme ve içki alışkanlığı vardı. Beyler, şu hikayeyi hatırlıyor musunuz? Kabil kardeşi Habil'i öldürmüştür. Tanrı'nın sesi Kabil'in vicdanına hitap eder. Kardeşin Habil nerede şu anda? Kabil yanıt verir. Habil'den bana ne? Kardeşimin bekçisi miyim? Bu hikaye halkların hayatında binlerce kez tekrar tekrar yaşanır. Vicdanın sesi halkın üst tabakalarını oluşturan kişilere, kültürlü ve eğitimli ağabeylere dönerek sorar. Halk kitleleri, sizin küçük kardeşleriniz olan milyonlarca insan nasıl yaşıyor? Akıl, ruh ve maneviyat anlamında ne durumdalar? Verilen yanıtlar Kabil'in söylediklerini hatırlatmaktadır. Ben ne yapayım onları? Sözünü ettiğin kardeşlerimin bekçisi değilim ki. Benim kendi işlerim ve sorunlarım var. Evet, bu da bu kadar. Bir tane daha okuyorum. Sayfa 180. Milyonlarca insan fiziki, manevi ve zihni açıdan çürümeye terk edilmiştir. Kimse de bu çürük kokusunu duymuyor. Çünkü devamlı soluduğu bu kokuya alışmış herkes, insanlar sürekli alışmış herkes. İnsanlar sürekli iç içe yaşadıkları bu duruma alışmışlar. Bunun olması gereken ve olağan bir şey olduğunu düşünüyorlar. Böyle olmak zorunda mı? Milyonlarca insan derin, akıllara durgunluk veren bir yoksulluk içinde doğarak yaşamakta ve ölmekte.
Bu böyle mi olmalı? Birçoğu doğuştan zeki olan milyonlarca insanın hayatı akılsız hayvanlardan farksız. Milyonlarca kardeşiniz kaba, acımasız ve ahlaksız bir ruha sahip. Bütün bunlar kader midir? Yüzlerce aşağılayıcı ve onur kırıcı böyle mi olmalı sorusundan utanç duyuyor musunuz? Toplumun bütün kesimlerine sirayet eden utanç verici aptallık ve umursamazlık da kader olarak mı görülmeli? Evet, bu da bu kadar. Ve son yere geliyorum. Çeşitli toplum kuruluşlarında kültür alanında faaliyet gösteren örgütlere girerek bir takım insanlar sıradan kendini beğenmişlik duygularını tatmin etmenin yollarını ararlar. Fahri görevler elde ederek bazen de haksız kazanç sağlarlar. Ama çalışmak istemezler. En kötüsü ise halkın, toplumun bekası için fedakarca ve gönülden çalışmak isteyenlerin tekerine çomak sokarlar. Düşünce insanların etrafında entrika ağı örer, onlara iftira atarlar ve popüler olmaya çalışmakla suçlarlar. Bütün bela bu da değil. Halkı soyan ve hayatını karartan bu vicdansız ve yırtıcı parazitler çoğu zaman daha korkunç kötülükler de yapıyor. Bazen kurnazlık yoluyla veya kandırarak, bazen rüşvet ve tehdit vasıtasıyla, bazen arsız yalanlarla, bazen de açık şiddete başvurarak halkın zekasını ve iradesini yok ediyor. Toplumun vicdanını zehirliyor. Gençlerin ideallerini ve savundukları idealist düşünceleri yıkmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Çevrelerine manevi karanlık tohumları saçıyor. Kin duygusunun yaygınlaşmasına, insanların ıstırap ve kaderinin artmasına neden oluyorlar. Aslında hepsi karanlığın gönüllü ve çoğu zaman da hevesli uşaklarıdır. Hepsi buz gibi soğuk ve arsız, kalp, vicdan ve utanma duygusundan yoksun kişilerdir. Onlar hayatın parlak ışıklarını söndürmekle meşguller. Kendileri ile mücadele etmek, hatta çoğu zaman tartışmak bile kolay değildir. Bu kişilerin kendilerine has, şeytani ve dışarıdan inandırıcı görünen mantık sistemi var. Kenardan bakıcı, çekici gelen psikolojiye sahipler. Yalan, egoizm ve şiddete dayalı kendi felsefeleri, lastik gibi çektikçe uzayan maneviyatları var. Hatta kendi dinleri bile var. Korku ve rüşvet dini.
Bu şahıslarla mücadele etmek çocuk oyuncağı değil, kolay ve hoş bir spor da değil. Bu işte başarılı olmak için ateşli bir coşku, inatçı bir direnç, güçlü ve yenilmez irade ve nihayet kendi ideallerine sıkı bağlılık ve sadakat sahip olunması gereken en önemli şeylerdir. Bu en son okuduğum bölüm iyi ve kötü ruh diye iki tane ruhu konuşturuyor ve bu iyi ruhun söylediği şeyler. Evet, bu günlük de bu kadar. İyi akşamlar diliyorum.